Ne alalım? dört dört iki rolanti olabilir. dört üç üç almayacağım. dört üç üç atak da almayacağım. dört dört iki rolanti alacağım hadi. Ver bakalım oradan güzel bir şey. Evet, gerçekten çok güzel şeyler verdin. Fred iyidir. Haydi alalım. Hadi Hero. Gayet kötü gidiyoruz. Bu oyuncular gerçek mi ya? Ee, buradan Mas- Mascherano bence güzeldir. Ya da Mascherano. Ya da Mascherano. Marquez yok, bu değil. Bence bu iyidir ya. Güzel C D M. Güzel C D M. Kante'den daha iyi. Sissoko da var ama bence bu. Sanırım Diego Carlos. Hmm, Cordoba gayet iyi oldu. Cordoba gayet iyi. Ulan şu hero'lar gerçekten ikonlardan daha etkili ya. Tierney yapalım. Yiğit aleykümselam. Ee, bu ne be abi? Hiç aynı ülkeden adam da yok ya. Gomez'i aldım. Ee, bu yok. Aslında bunu alsam belki şey oynatırım ya sonra. Sağ bek mi oynatırız diyeceğim de. Marquez'i alsam direkt şeyin yerine koysam gerek yok ya. Gomez daha iyi. Bura mı aldın? Allah Allah. Bilmiyorum ki vallahi ya. Ee, Rabiot bir işimize yaramaz. Nakata'yı alalım. Kanat lazım bize. Takım çok kötü ya. Oğlum bu takım ne? Beyler. Oh oh patladık. Bu ne? Oh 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 oh. Yenildik. Yenildik. Bence yenildik. Abi şu M D O ne bu, kıyamet gibi M D O veriyor lan. Ya tamam iyi hoş da bir atak oyuncusu falan da ver. Oo, Kivill'ımı verdi. Tamam, bu güzel oldu. Abi Kivil da yani. Oo, bu kartı bir de dört dört.
Oh oh oh. Bu kartı iyi ya bu. <laughs> O zaman tamam. Oh oh. Çok güzel. Of dörtteyiz bir de dört sürümünde. Hadi ya hadi. Oy coştuk ha. Neymar. Net Neymar yani. Valverde de çok iyi duruyor ya. Kaka da geldi abi. Kaka'yı alsak şimdi bir dakika. Forvetimiz tamam, Pele Kivul oynasa forveti. Pele Kivul oynar. Valverde bir kanat, Neymar'ı kesin almamız lazım. Pele ile Kivul forvet oynasa, Neymar'ı kanat yapsak Fred de orada oynar. Ha yok Valverde ama Neymar alacağım. Evet. Tamam. Bir de Premier Lig'den bir kaleci verirsen full kimyayız. Aa verdi. E güzel, biraz toparladık. Ben Mihailovic'i alacağım ya. Vay be, vay be. Rüya demiş kabus diyecekken. Sonla yatıyordum. Çok iyi ya. Harbi çok iyi ama ya. İnsan niye Burak'ı görür rüyasında? Harbiden ha. Bence tamam ya. Pele. Benim yine ayarlarım değişti değil mi? Çok güzel. Artık yoruldum. Yani yoruldum. Harbi yoruldum ya. Vallahi yoruldum ya. Kivul'a bak ya. Çıkacak mı ya? Ama eroinden beter vazgeçemeyiz asla. Aynen. Aynen öyle abi. Çıktı adam. Bakalım kadrosuna. Campos, Koulibaly, Varane, Ribery var, Salah var, Kivul var, iyi.
Ya benim adamın kafaya çarptı. Yani iyi takım. Çok boş ortası, çok boş. Oradayım. E oradayım ama. Aklım gitti ha. Offside yok. Hayır hayır hayır. Haydi devam. Hayır. Evet. Aa! Aa! Allah'tan kaleciyi çektim. Abi ya. Heh. Helal. Çok iyi. Güzel takım. Oo, bayağı iyi takım. Oo, bomboş. Ha, yirmi birinde mi var? Ben benim niye aklımda on sekizi kalmış? Benim aklımda öyle kalmış abi. Çıkıyor. Hızlı başladık. Çıkmıyor da olabilir.
Bazı maçlar iki sıfır yeniyorum. Mesela adam ilk yarı sahada yok. İkinci yarı ikinci de. Aynen öyle. Bakalım ödül. İlk önce draft paketlerini açalım. Kaldırdık. Fransa, Meo, aman aman. Oo, Pogba. Güzel. Bir tane daha altın paketi. Draft'ın parasını çıkardık gibi bu arada. Tam buradan bir şey gelmedi. Bunlar draft ödülleri. Premium altın oyuncu paketi. Aha! World Cup Hero. Lütfen. Bu adam benim peş... Aa, kayın lan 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 lan. Hayır. Hayır. Ya. Abi Kibble'ı versene upgrade yapardık ya. Oğlum draft bu arada iyi ki draft oynamışız ha. Efsane geldi yalnız. Harbi efsane geldi. Lan sat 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 koy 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 sat abi. Oğlum ya oha ya zaten düşmüş. Son draft ödülü. Tamam bundan artık bir şey gelmedi. Brezilya, stoper, Marcao. Oğlum alın lan hadi. Aldılar mı? Almadılar ki ya. Kardeşim alın şunu lütfen.